Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda, yeni bir konuda yine sizlerle beraberim. Bugünkü videomuzda sizlere abiye elbisede ön ve arka dekolte boyları nasıl kısaltılır pratik şekilde bununla alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz abiyemizin ön kısmında yaklaşık 10 santim parça kullanmadan ön dekoltesini kapatacağız. Yukarıya alacağız diyeyim. Bu şekilde bir çözüm üreteceğiz. Şimdi biz abiyemizin arkasını çevirerek oradaki işlemi de sizlere anlatmaya çalışacağım. Bakın buradan aşağıya, kemer kısmından aşağıya yaklaşık bir 20 santimlik fermuar var. Biz oradaki fermuarı komple sökeceğiz ve yerine 30 santimlik fermuar kullanacağız. Fermuarımız kemer kısmında bitiyordu. Biz yeni fermuarımızı kemerin yaklaşık bir 10 santim üstüne kadar çıkacak şekilde ayarlayacağız. Bu şekilde. Ve buradaki sırt dekoltesini de bu şekilde kapatmış olacağız ve orijinal görüntüyü de bozmamaya çalışacağız. Biz şimdi tadilatımıza başlıyoruz ve burada ilk yapacağımız işlem fermuarımızı komple sökerek çıkarmak dikkatli bir şekilde.
Evet arkadaşlar, fermuarımızı söktük, tamamladık. Şimdi makinamızdayız. Önce işaretimizi alıyoruz. Ön dekoltedeki yaklaşık bir 10 santim kapatacağımız yere çıma dikişi dediğimiz ince bir dikişle içten dikiş atıyoruz ki orada herhangi bir potluk oluşmaması için çok ince bir dikişimiz olmaması lazım. Bakın bu şekilde. Böyle bu şekilde tamamladık. Şimdi ise fermuarımızın başlangıç noktasını işaret alıyoruz ve fermuarımızı takıyoruz. Önce normal ayakla, yani düz ayak dediğimiz ayakla fermuarımızı tutturacağız ki daha sonra da fermuar ayağıyla tekrar bir daha dikiş geçeceğiz. Şimdi fermuarımızı kapattık. Bakın şimdi işaret atıyorum kemerin olduğu kısımlara ki karşı tarafla birbirini karşılasın. Şimdi de makasla oraya çıt deriz. Ufak bir kesik atıyorum oraya. Yerleri kaybolmasın diye. Bakın şimdi o fermuarı takarken o çıtlara dikkat edeceğiz. Karşı taraftaki fermuar kemer noktası nereye geldiyse bizim attığımız çıtlar da aynı şekilde karşılaması gerekiyor. Yoksa aşağılı yukarılı olur ve çirkin bir görüntü olur. Oraya attığımız çıtlar çok önemli. Evet. Şimdi fermuar ayağımızı, yani yarım ayak dediğimiz ayağa takıyoruz. Ve tekrar tam fermuar dişlerinin dibinden gidecek şekilde yeniden bir dikiş daha geçiyoruz. Şimdi biz tek tarafını tamamladık. Diğer tarafına da aynı işlemi uyguluyoruz. Evet arkadaşlar. Fermuarımızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Kısa fermuarı sökerek uzun fermuarı kullandık.
Şimdi biz ütüye geçiyoruz. Önce elbisemizin öndeki gizli dikiş attığımız noktaya buhar tutacağız. Aynı zamanda kemer kısmını da. Bakın görüntüsü bu şekilde. Elbisemizin ön kısmı. Şimdi fermuar taktığımız noktadayız arkasında. Bakın arka görüntüsü de bu şekilde. Yaklaşık buradan bir 10 santim kemer kısmından yukarıya fermuarın boyunu uzatmış olduk. Ve bu şekilde de pratik bir çözüm. Aynı zamanda modelini de bozmamış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi masamızdayız. Elbisemizin, abiye elbisemizin ön dekoltesini bu şekilde kapatmış olduk. Bakın burası. Herhangi bir potluk, bir rahatsız edici bir görüntüsü yok. Şimdi arkasını çevirerek oradaki işlemi de sizlere göstermek istiyorum. Bakın fermuarımızda bu şekilde boyunu uzatmış olduk. Evet, kemerlerinde herhangi bir dikiş kayması yok. Birbirlerini karşılıyor. Önü de bu şekilde askıda duruş hali. Umarım videomuz sizlerin de hoşuna gitmiştir. Lütfen bizleri izlemeye, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Daha sonraki farklı videolarda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.